Üç kuş. Akşat, Guddan, Vikrant. Alişa'nın harika bir planla geldiğini söylemek zorundayım.
Böyle büyük bir plan yaptığını biliyordum ben.
Evet evet, sen tüm bunları öngörmemiş miydin zaten ha? Ha? Boş ver. Silahı öyle bir yere sakladım ki Guddan ona asla el süremeyecek. Bundan haberi bile olmayacak.
Sen ne söylüyorsun? Silah mı? Hangi silahtan bahsediyorsun? Bana cevap ver.
Lakshmi, yanılıyor olmalısın. Biz silah hakkında konuşmuyorduk ki.
Evet, silah, silah değil, e- elbiselerden konuştuk. Öylece elbiselerden işte.
Bana yalan söyleme Parv. Ben onu doğru duydum. Bir silah hakkında konuşuyordunuz. Bir kenara yazın. Eğer Alişa'nın yaptığı kötü bir şeye yardım ediyorsanız bunun sonu iyi olmaz. Vazgeçseniz iyi olur. Ne olursa olsun annem Alişa'nın kazanmasına izin vermez. Annem bu saçmalığa bir son vermeyi ve her zamanki gibi muhakkak başaracaktır.
Sence Guddan bir şey mi yapacak?
Bu anne kız ikilisinin savaşını izlerken ne kadar çok eğleneceğiz düşünsene. Eğer Alişa kazanırsa harika olur. Ama kazanamazsa o zaman intikamını almak için daha büyük bir plan gelecek. Bu çok eğlenceli. Her şekilde bizim için kazan kazan durumu.
Haklısın ama Lakshmi son zamanlarda çok zekice davranıyor. Onun tarafında yer aldığından beri çok yükseklerde uçuyor. Kanatlarını kırma vakti çoktan geldi.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.